Adamlar dağda işaret atıyorum. İsa mal mal etrafına bakıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşim İsa ile beraber pupg oynayacağız. <laughs> İsa bak şımarma. Az önce oynuyoruz arkadaşlar, tamam mı? 100 kere söylüyorum İsa, adamlar dağda. Şımarma. Gerizekalı.
Bizim bir tane yapıştıracağım.
Bir de diyor ben çok iyi oynuyorum. Bana ne? Ne iki keresi gerizekalı? Ben 5 kere.
Vallahi iki.
5 kere vurdum. 5 kere vurdum.
Tamam 5 olsun, ben 15'im.
Bana ne?
Senden daha iyi oynuyor.
Kes sesini kes. Arkada lan. Şimdi ise yine aynı şekilde ilerliyoruz. Aptal! Yapma! Benim kardeşim biraz salak, tamam.
Kendini beyinsiz. Takipten çıkamaz.
Kırım oyundan bir daha da seninle oynamam.
97 kişi ne oğlum? Adam gördük.
Başlarım şimdi senin de adamına da.
Nergis!
Ne oldu?
Hadi gel. Gelsene. Kesin yaylanacak. Nice koş.
Canım sıfır aptal. Ben şimdi seni nasıl kurtarayım? Aa!
Oh canım. Sen kaç saattir buradayım, buradayım, buradayım diyorsun.
<laughs> Ya!
Maskarası var adamın.
Arkadaşlar biz okula geç kalacağız.
Bak bakalım ne?
James.
Önünde bak. Nerede atlıyor?
Oha, adamlar havada yüzüyor.
Nerede?
Ha, gidiyorlar.
Hani?
Ha, orada gidiyor.
Sen de yok, sen fakirsin.
Aa, shit.
Lan atlasana!
Ne ya?
Ben de diyorum <laughs> gerizekalı.
Sen niye atlıyorsun? Adamın maskarası var.
Bana ne maskarasından?
Sen şimdi bir çarpar adam görürsün.
Ha bok çarpar. Ben de ona çarparım bir tane. Bir tane vururum görür gününü. Adamın az.
Lan maskara diyorum maskara.
Ben M4 ile oynuyorum arkadaşlar. Ben M4 oynuyorum. M400. İsa ben böyle tutmadan yapmak istiyorum. Sadece basıp yapmak istiyorum. Düzelt. Yap.
Ama bu değil ya. Çık şuradan.
Ha, tamam. Thanks. Ya bu İsa da PUBG'den başka bir şey bilmiyor ya. Ya biraz ders çalış, sınıfta kalacaksın ya.
Sen şimdi buradan elimi taşı bir şaka yok.
Sen kime çarpıyorsun? Sana bir tane vururum var ya feleğin şaşı. Oh cama değsin. Öl. Öleceksin şimdi. Göreceğiz seni.
Ben
Hı, aynen aynen aynen.
Ay M4 buldum.
Aynen.
M4 buldum. M4.
Bana versene.
Yo'ya git.
Ya git diye bir şey yok, tamam mı İsa? Türkçe öğren biraz. Türkçe hocan kim?
Yo'ya git.
Ya git.
Lan lan.
Evet arkadaşlar, ben de kasayı açıp İsa'yı almadan kasayı açarım. Deve çanı buldum. Ya ben M4 istiyorum ya. Bunu istemiyorum. Şu silah hiç güzel değil.
Birisi geliyor.
Aa, 4 kişi olduk İsa, bir geldi. Dikkatli oyna. Yine az önceki gibi ölme.
Lan yürü, senden daha güzel oynuyorum.
Yürü git yalancı. Ha ha ha, ben öldürdüm İsa. Allah. Ezik. Aa, M4. Artık benim M4'e falan ihtiyacım yok.
Ben de
Aa.
Aa, burada saklanıyormuş.
Bir tane daha aynı dört.
Gel gel. Ay anne ne yapıyorsun? Kim arıyor? Dur.
Sen ayadığında donuyor.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Bak yere bırakacağım.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Alacağım. Kaçıyor. Karıncayı bırakıyoruz ya. Aa öldü. Ay gariban. Vah gariban. Vah gariban.
M4'ü var.
Pisliğin. Aa bende kasa anahtarı vardı ya. Gideyim de kasayı aç. Kasa nerede lan? Kabul et. Kabul et. Thank you.
Ben dışarı çıkarsa seni öldürüyorum. Lan bu ne?
Geldik, daha ne istiyorsun? Bir sürü şey var burada. Al al al. 6x. <gasps> Nergiz beni. Ay ben. Ben. Wee, wee, wee. Ben. Kocaman Nergiz yazıyor. Ben. Ben. Aa sıkıştım. Arkadaşlar ben varım. İsa sen yoksun ağla. Aa varmış. Ben. Uy uy. Neyse arkadaşlar gidelim artık. Lan. Sen gelmedin mi? Gerizekalı. Ben dedim şimdi bu gelmedi bu mu? Ya biliyorum senin salak olduğunu da bu kadar salak olmazsın yani diye düşünmüştüm.
Sen şimdi koyayım.
Bir koyayım değil bir koyarım. Arkadaşlar İsa R diyemiyor. Aa! Aa biri var. Ulan şerefsiz.
Canım bir yaptı.
Benim de. Ben de dedim o kim? Gerizekalı. Mal!
Söyleseydim vuraydım.
Vuraydım diye bir şey yok. Vurardım.
Ben de dalga geçmeyi kes.
Makasım yok. Ya!
Lan engelli.
Alma benim eşyalarımı.
Aa!
Pisliklik yapma, hayvanlık da yapma. 6x var mı?
Kimde?
Bak sana
Bende 8x var.
sis atarım ölürsün. 8x mi var, versene.
Yürü lan.
Vallahi ver. İsa versene. Demek sen ablanı sevmiyorsun.
Şaka yaptım lan, bende sadece 3x var. 3x ile bu tek var.
Az sallama. Ben gidiyorum.
Nereye? Nereye uçtun oğlum?
Gittim ben. Bin çabuk bin.
Niye beni çağırmadın?
Arkadasın. <laughs> Araba rın rın. Aa deve. Deveymiş. <laughs>
Lan kim geliyor? Şimdi nanayı yedik, hazırlan.
Yo onlar yedi, ben mi yedim? Ben az önce sıktım. Ha ha ha.
Doğru söyle, sen misin?
Vallahi ben sıktım. Evet arkadaşlar.
Mavi alan geliyor.
Ay geliyorlar. Abi geldiler abi. Geri zekalı, ben siz savaşmasana şimdi öleceksin, gebereceksin. Geliyorum.
Oğlum 4 kişi bana sataşıyor.
Birini gördüm.
Ya M4'te vuruyor. Maskarayla vurdu.
Abi dur. Wow. 4x'te daha yakın görürüz. Görmüyorum ki ama orada. Şöyle.
Gidiyor, görüyor.
Geliyor. Abi geldiler abi.
Adamın maskarası var, dikkat et.
<gasps> Araba alıyor. Açtı.
Orada.
Oha oha. Geliyor.
Bugatti'si var.
Arabasını çalacağım. Arabasını çalacağım. Aa, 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 aa.
Beni çağıracak mısın?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar.
Evet.
Sıkma.
Sıkacağımı kim söyledi? Ben mal mıyım, yerimi belli edeyim. İki kişiyiz. Artık o da var. Oh. Hadi sıkma. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Biz video paylaşmaya geç kalacağım. Bu haftanın videosunu paylaşmadım. Şimdi paylaşıyorum. Editlemesi var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.